Eminönü'ndeyiz. Vatandaşlara Selçuk Bayraktar mı Ekrem İmamoğlu mu diye soruyoruz. İyi seyirler.
İmamoğlu. Değişiklik olması için aynı şekilde devam eder. Yani güzel, daha güzel bir İstanbul için daha güzel olur abi.
Memnun muyuz İmamoğlu?
Memnunuz.
Siz ablam İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Ya sevdiğimiz için de yani ne bileyim değişiklik olur, farklılık yaratır diye düşünüyorum.
Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
Ekrem İmamoğlu.
Neden? Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar. Ekrem, Ekrem İmamoğlu bana güven vermiyor.
Niye vermiyor?
Vermiyor. Görüşleri, fikirleri, düşünceleri hiçbir şey fikir ve bana vermiyor. Selçuk Bayraktar memleketin bekası için güzel şeyler çalışıyor. Ekrem İmamoğlu şov yapıyor. Kendi inşaatlarına işte belediyenin sayesinde götürüyor. Selçuk Bayraktar kardeşim. Güven vermiyor.
Sağ ol abi. Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar
Hiç sevmem. Selçuk Bayraktar tabii. Adam. Adam.
Sen abi.
Selçuk Bayraktar. C- şey İmamoğlu C H P'li başka bir
Bayraktar. Yani akıl gücünün daha yüksek olduğuna inanıyorum.
Siz abla?
İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Bana muhalefet.
İmamoğlu mu Bayraktar mı?
Kesinlikle Bayraktar. Aman İmamoğlu olmasın da kim olursa olsun.
Kesinlikle İmamoğlu. Bayraktar olmasın da kim olursa olsun.
Ekrem İmamoğlu Selçuk Bayraktar.
İmamoğlu abi. Abi otuz dört sene yaptığını otuz sene bu ülkede AK Parti yapmadı. Hani adam dedi ya Selçuk Bayraktar diye. Ya bir şey diyeceğim mi? Selçuk Bayraktar kim abi? Selçuk Bayraktar siyah, siyahlardan bilmem ne. Erdoğan'ın damatı. Hani şimdi buradan da Kürtlere çağrı yapıyor, çağrı yapıyorum bir Kürt olarak. İmamoğlu'na sonuna kadar destek verin. yirmi iki yıldır bu adamın peşinden gittiniz. Türkiye'yi ne hale getirdiğini gördünüz. Eğer İstanbul'u buna, bunlara verirsek İstanbul'u komple Araplara satacak. İmamoğlu'na sonuna kadar destek verin. Sonuna kadar bu adamın yanına olun. Cumhurbaşkanlığında aday çıksa da buna destek verin. Canım.
Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı hanımefendi?
Ekrem İmamoğlu.
Nedeni var mı?
C H P oldu.
Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
Ya şimdi o tercih daha zamanı var ama ben İmamoğlu derim. Neden? Genç, dinamik bir arkadaş olduğu için.
Sağ olun. Siz abi? Sağ olun. İmamoğlu Selçuk Bayraktar.
Selçuk şey İmamoğlu'dur bence. İmamoğlu daha iyi. Ya İmamoğlu daha yani bir dönem seçelim, ikinci dönemde seçersek daha iyi olur. Yok yok, padişahla önem yok. Demokrasi önem verelim. Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı diye soruyoruz.
Selçuk Bayraktar. Ben onu seviyorum.
Onu seviyorsunuz.
Evet.
İmamoğlu'nu sevmiyor musun?
İmamoğlu'nu da seviyorum ama Selçuk Bayraktar'ı daha çok seviyorum. Onu daha doğru biliyor, buluyorum.
Rizeli misin?
Ben Rizeliyim. <laughs> Onun için.
O da Trabzonlu, Ekrem İmamoğlu da. Yani onu da seviyorum ama e, Selçuk Bayraktar çok doğru bir insan. Dört dörtlük bir insan. Onu kimse tutamaz. <laughs> Hadi bakalım.
Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar tabii ki de. Neden diye sorulur mu bu ya? Yaptıkları çok ortada değil mi? Ekrem İmamoğlu, e, ben Gazi Mahallesi'nden geliyorum. üç yüz doksan dokuz C'yi kaldırdı. iki saat bekleyeceğiz. M, e, on yedi midir ne midir o gelecek. Ondan sonra aktarma yapacağız. Buraya gelmek için iki tane araba değiştirmek zorunda kaldık. Yani e, kurulu bir düzenin üzerine bir şeyler koyacağı yerde sağ olsun bozdu da bozdu. Umarım en kısa zamanda gider. Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı hanımefendi?
Ekrem.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar. Neden? Biz vatanın yanında olanın yanındayız.
Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar. Neden İmamoğlu olsun? Ya Selçuk Bayraktar çünkü İHA'yı yaptı, SİHA'yı yaptı yani. Tabii. Teknolojiyi de bence büyük ölçüde tanıttı ülkemizi. İmamoğlu için bana bir sebep söylerseniz.
beş yıldır İstanbul'da.
Tutmadı, o bir gerçek.
Tutmadı mı?
Bence tutmadı. Yani toplu taşıma çok pahalı.
Abim Ekrem İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Daha güzel yönetiyor.
Evet.
Daha güzel yönettiği için.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yayını kapatıyoruz. Sağ olun.